Anıl ve Gözlükler kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PK XD'de oynayacağız. Evim bakın, köpek aldım ben. Böyle duş istiyor. Biz duş almaya gidelim pet yerinden hemen. Gidiyorum, bakın zıplıyorum. Aa, emoji. Burada İngilizce yazıyor. Good time. Cool. Cool. Ne demek ya? Garip garip İngilizceler işte. Ben öğreneceğim onları zaten. Şimdi hemen gidelim. Neredeydi bu arada yer? Aa, bu ne? Kule. Gözetleme kulesi. Ha, şurada. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Herkes baş. Aa, Türk biri. Bazen Türk geliyor, bazen başka diller. Neredeydi ya? Unutup duruyorum. Aa, şuradaymış. Ben yanlış yere gidiyormuşum. Hadi koş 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 koş. Hızlı hızlı gideyim. Köpek duş istiyor. Duş malzemesi alacağım. Köpeğe duş yaptırmam lazım. Kaç gündür pis pis. Hadi. Hadi hadi git git. Çok az kaldı. Bakın orada da robot var. Robotla oyun oynuyoruz. Para biriktirdim öyle yapıp. Çünkü köpeği şey almak için şey yapıyorum. Sonra para biriktirip ev alacağım yani. Böyle güzel bir ev alırız. Para biriktirip şurada biriktiririm ben. Oyun yerinde. Şimdi pet yeri nerede? Pet yeri nerede bu arada? Buralardadır. Bakın şurası. Ha, bakın şu köpekten anladım. Bu köpek değil, ördek ördek. Pet shop. Yani hayvan mağazası gibi bir şey. Burada mıdır? Yok, burada değil. Burası pet ve başka şeylerin olduğu yer. Pet eşyaları diyor. Bakın gördüm. Şimdi gittik. Burada bize şey lazım. Duş malzemesi. Bu değil. Bu değil. Bu da değildir. Bana duş malzemesi lazım acaba. Var mı buralarda? Bu ne? Aa, burada başka şeyler de var. Duş malzemesi, duş malzemesi. Burada mı? Yok, burada da değil. Nerede acaba? Burada. Bakın. Attım. 15 mi? Bu duş böyle bir duş. Demek ki başka yerde var mı? Bakayım. Yokmuş ya. Nerede acaba? Var. 15 tane biriktirmemiz gerek. Aa, bakın burada var. Bu da 15 diyor. Bu da ha, bu 1500 diyor. Yok artık yapamayacağız. Bu 1000 diyor. Ha, bu duşmuş. Bu ne? Güzellerinden alalım biraz. Ya da para biriktirip şunu mu alsak? Bence para biriktirip şunu alayım ben. Yok, bu değil. Para biriktirip şunu alalım. Şu neymiş? O da mı 1500 diyor? Yok bu. Şunu alacağım ben. 1500 biriktirip. Hadi oyun yerine para biriktirmeye. Hızlı 1500 biriktireceğiz. Sonra uyku yerini alırız. Sonra da ev için para. Her şeyi de zor yapıyorum ya ben. Bu oyun zormuş.
Bir dakikada 50 para gelsin. 10 dakikada 5 100 para gelsin ya. Aa, burası ne ya? O uzay mekiği var. O eve benziyor. Ama değil. Aa, bakın burada. Buraya çıkmaya çalışıyorum ben. Ama çıkılmıyor. Bak köpeğim duş istiyor. O yüzden hemen gidiyorum. Köpeğim havlıyor. Hav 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 diye. Gelmem. O gidiyorum. Gidiyorum işte. Burada başka oyunlar da yok. Nedense ben şu oyunu biliyorum. Oynamıştım. Gerçek hayatta var bu oyun. Böyle şunu tutuyorsun, şunları. Var ya. Böyle sarı bir şey var. Onu tutuyorsun, atıyorsun. Bir tane boşluk var şunun gibi. Oraya atıyorsun işte. Ben oynadım zaten. Babamı yenmiştim. 9-0 mı? Ne yenmiştim? <laughs> Şimdi oyuna geldim. Sen de havlama ya. Biraz sessiz ol. Alacağız. Play'e gideyim. Play burası. Oyun dedim. Play dedim. Bekliyoruz 14 saniye. Başka biri var mı oyunda? Yokmuş. Şu oyun yerine gelseymiş keşke. Ben bu oyunda ustayım. Her birini bildim. Bir keresinde bilememiştim ama. En başta bilemedim bile. Nasıl yapacağımı bilmediğim için. Ve bir ve oldu. Ve how many do you see? Bundan kaç tane varsa tıklayacağız işte. Hop hop hop, aklıma geldi. Ah, hareketim de çok garip. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Yanlış da saymış olabilirim. Bilmiyorum. Ana şans. 29 mu? 29'muş. Doğru saydım ve doğru yaptım. Bakın bu doğru. İşte bu kralım. Tacı geldi kafama ve 150 para ve 60 biletimizi aldık. Geldi 60 biletimiz de. Burada da 1300'ümüz var. Şimdi 6 saniye bekliyoruz ve dans şeylerine bakalım. Bakın orada dans ediyorum. Dap. Dap yapayım. Amen do you see? Yeniden dedim. Yuvarlak bir garip bir domuz saçlı. Domuza da benzemiyor. Garip bir şey işte. Şimdi onu yapalım. Bakalım neredesin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12'den fazlası yok. Bu azmış. Azmış bu nedense. Ve karşınızda 12'ymiş. Ben fazla mı saydım, az mı saydım? O 12'ymiş, güzel. O bir maç daha yaptım mı para oluyor. Tamam. Sonra uyku tulumu geliyor. Sonra ev geliyor. İşte bu. Bakın.
İşte başlıyor ve 4, 3, stop yapacağım. Oynat şunu. Oynat bakalım. Amin de yükseği. Anladık. O kedi. Hem de kulaklıklı bir kedi. Aa, bir daha geldi. Yarışacağız seninle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beni yenemez. Beni yenemez, o kadar proyum ki ben. Bundan çok varmış. Bak fazla yapıyor. Fazla yaptı. Gördüm. Ya da aynı mıyız? Ne? Ne oldu? 23 tane varmış. Ben saymadım Zafer. Aa, ben 24 saymışım, o da 13. Arkadaşlar şimdi şey almaya gidelim. Pet şeyi var ya. Şimdi duş almaya gidelim köpeğimize. Geliyorum. Biletlerle bir şey alalım mı? 120 tane var bayağı. Bayağı var. Gideyim şuradan bakalım ne al. Bir şey alalım mı? Bence almayalım şurada. Ara. Bu bayağı varmış şeyler. Bunlar 400 mü? Oh, bunlar bayağı çokmuş. 150 150 bir şeyler var. Bunu alalım. 150 biletmiş. Aldık mı? 150 seni alıyorum. 150 seni aldım işte. Bir şeyler alın. Bu da gerekli değil. Şimdi hemen şey duşumuzu almaya gidelim. Çok şey yaptım. Artık heyecanlıyım artık. Duş yaptıralım şu köpeğe. Bakın kirlilikten kulakları siyahlaşmış. Hadi. Gittik. Tamam. Tamam geldik. Burada bakın orada pati yüzü var. <laughs> Aa, bakın burada şey balonlar da var. Onlar da alsın. Geldim. Geldim. Merhaba. Merhaba geldim. Uhu geldim. Uhu geldim yandan. <laughs> Burada nerede? Hangisini beğenmiştik biz? Biraz daha yanda. Şunu beğenmiştik biz. Alıyorum. Aldım. İşte bu alındı diyor. Tamam. Şimdi bize uyku şeyi de lazım. Şu güzel aslında. 1000 paraymış bu. Bu 600. Bunu da alabiliriz. Bu ne? Bu 10. Aa, bu uyku şeyi de var. Bunu da alalım. Aa, bakın burada aldık. Tam uyumlu oldu. Artık istediğini yapabilirsin. Artık ev için para birikiyordu. Eve gideyim hadi. Hemen. Hemen eve gitmem lazım. Köpekçik. Köpekçik hadi. Dayan biraz daha. Dayan dayan. Pet yerinden sana alacağım zaten. Evim orada bakın işaret gidiyor. Sen şey misin? Neydi böyle? Lütfen 200 kilometre sonra sağa dönün gibi ok işareti yaptı ha bu bize. Lütfen ileri gidiniz. Sonra 200 kilometre Sola gidiniz. Bakın aynı bu. Aynı bu. Siz anladınız, ben çok bilmiyorum. Aa, bütün herkes turuncu yapmış evini. Ama şey ya da yeni mi var? Arkadaşlar şimdi hemen şunu aldım. Bunu yatak odasına koyarız herhalde. Şuraya aldım ve şuraya koydum. Artık uyur bu da. Tamam, her şey tamam. Artık bütün şeyler tamam. Bu ne? Aa, burada da başka şeyler de var. Neyse şuradan çıkalım. Artık banyo yapma zamanı geldi. Pist. Gel. Gel banyo yap. Banyo yap. Heh, banyo yap. Banyo yap. Ben de acıktım. Biraz şeyin buzdolabına bakayım. Önümden pasta çıktı. Oy yedim. Sen daha yiyeyim. Pastayı seviyorum. Aa, bu sefer de kek. Tamam. Bu buzdolabından her şey çıkıyor. İsterseniz ekmek bile çıkar. Gelmiş. De, sen de patlamış ısırayım şurada. Oturayım şuraya. Nem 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 nem. Hepsini yedim. Uykum geldi benim. Uykum geldi. Aa, up oldu. Up. Hı. Seviye mi atladı bu? Sanırım seviye atladı. Oo, büyüdü. Köpeğimiz büyüdü. Up oldu ya. Sanırım level atladı. Oo, level 3 olmuş. Büyüdü. Kuyruğu muyruğu çıktı bunun. Yürüyebiliyor. En başta yuvarlak bir şeydi işte tombul. Sen acıktın mı? Yok. Şey olmamış. Televizyona bakalım. Televizyonda bu. Yok. Köpek güzel. Tamam. Köpeği izleyeceğim ben. Hepsi. Buldum. Başka bir şey. Heh, sosis güzel. Sosis. Sosis ne yapıyorsun sen? Dans mı ediyorsun? Hı? Burada da benim şey var. Bu benim tablom işte. Burada da rak var. Yuhuu! Bakın. Yapabiliyorum onu. Bu. Bu. Yuhuu! Bakın. Böyle de oluyor. Böyle oluyor. Yani diğer de oluyor işte. Sana bir şey. Ben bunu çok sevdim ya. Aldım kucağıma. Merhaba merhaba. Seni şuraya, seni buzdolabının üstüne çıkartayım mı? Şuraya dur. Zıpla be. Kız işim vermiyor. Şuraya çık. Buzdolabının arkasına ben bunu sıkıştırdım. Merhaba. Artık orada kalır. Bakın çıkabilecek mi acaba? Büyük şans. Çıkamıyor. Ha bakın o peti buga soktuk. Şuraya geleyim, gelebilecek mi acaba? Gelemiyor, bu oyun buga girdi. Yok, dışarıda geldi ama. Öyle oldu işte. Biri benim evime girdi. <laughs> Kim evime girdi benim? Bir geldi işte eve. Burada mısın? Mutfakta mı? Yok. Buradadır. Yok. Burada da değil. Kesin banyoda. Allah Allah. Hı. Burada da değil. Acaba kim girdi? Hı? Bilmiyorum. Ya da başka yere gitti. Beni kandırdı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.